Kar yağdı, Uludağ ve Kartalkaya şenlendi. İşte beyaz cennetlerden dolu dolu kar görüntüleri.
Okulların yarı yıl tatilini fırsat bilenler Uludağ ve Kartalkaya'ya koştu. Beyaz cennetler doldu taştı. Beyaz cennetlerden tatil manzaraları. Okulların yarı yıl tatiline girmesiyle birlikte popüler kayak merkezleri tatilcilerin akınına uğradı.
The art of lying, and though I see the danger, still the flame grows higher. I know I must surrender.
Uludağ'da ailesiyle tatil yapan Demet Akalın'a rastlıyoruz. Kızı Hira için yarı yıl tatilini fırsat bilip gelmiş.
İşte on beş gün tatili diye, on beş gün değil gerçi bir ay da ağız alışkanlığı değil mi? Sömestri tatili diye geldik ama o da baksana ne kayıyor ne bir şey yapıyor, köpekleri seviyor anca.
Hayvan sevgisi çok fazla Hira'nın, ne güzel.
Hira ama aşırı düşkün. Ben küçükken bu kadar korkardım köpeklerden de o inanılmaz düşkün yani. Köpeği var, bir tane tavşanı var. Baksana bak şu güzelliğe bak. Ay.
Evet, çok güzel bu.
Ne güzel, ne güzel. Peki kayakla arası nasıl Demet Akalın'ın?
Kayakla aram var da kız şey yaptırmıyor, kaydırmıyor beni. Şşş.
E, kendisi kaymıyor mu?
Kendisi de kaymıyor, beni de kaydırmıyor. Ben şimdi iki arada bir deride Esra'cığımla kayacağız inşallah.
Bu arada Şükran Ovalı'ya bir sitemde bulunmuştu sosyal medya hesabından evine davet etmediği gerekçesiyle. Şükran Ovalı'dan bir cevap geldi mi?
Yemeğe davet etti Şükran onları görünce artık duyunca.
Tarih belli mi?
Ya gırgırına söylüyorum ben onları tabii yani. Her zaman işte Kandil'di falandı, ben ona helva gönderiyorum, o bana bir şeyler gönderiyor. Ya ben esprisi ne dedim onu tabii ki. Tam gerçekten kapı komşum. Çok da şekerdir, çok severim karı koca kendilerini. Ondan sonra e, haberi görmüş. Ay aşkım dedi, hemen hemen yemeğe direkt. Kahveden yemeğe upgrade olduk. <laughs>
Son olarak Demet Akalın'a attığı bir tweet'i sormak istiyoruz. Pandemi dolayısıyla kapanan restoranların açılmasıyla ilgili bir paylaşım yapmıştı ve çok sayıda eleştiri almıştı.
Herkese eşit davranılsın. Bana diyorlar ki sen geziyorsun. Zaten benim derdim ben geziyorum. Sen gezemiyorsun. Ben senin için yazıyorum onları. Linç kendilerince linç diyorlar ama
Aslında tabii ki burada siz kendinizi değil de e, diğer insanları, vatandaşı düşünüyorsunuz.
aynen, aynen ben bütün restoranların açılmasından yanayım.
Orada çalışan insanlar.
Yoksa otellerde, kafelerde bak yemeklerimizi yiyoruz. Öbür tarafta bir sürü garsonundan tut, valesinden tut, aşçısından tut bir sürü insan evine ekmek götüremiyor. Ben onun derdindeyim yani. Ben metroların işte yok oralar kalabalıktı bu. Ben onun derdinde değilim ki. Üstelik o resim Madrid olabilir. İstanbul aynı zaten. Sonra bana bir sürü değişik video geldi. Daha da kötüsü. Ben kimseyi eleştirmek için söylemiyorum bunu.
Şimdi Kartalkaya'dayız. Orada da manzara çok farklı değil. Yarı yıl tatili için gelen kayakçılar keyifli anlar yaşıyorlar.
Beni aya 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 o. Dedim gide kuzaya aya.
aya, ay.